Düzce İl Tarım ve Orman Müdürlüğü tarafından ıslah çalışmaları tamamlanan Küçük Ahmetler ve Hacı Ahmetler Köyü meralarının açılışı yapıldı. Başarılı çiftçilere yönelik ödül töreni de düzenlendi. Mera açılışında konuşan Düzce Valisi Selçuk Aslan, Düzce'nin sanayi kimliğinin yanında güçlü bir tarım ve hayvancılık potansiyeline de sahip olduğunu vurguladı.
Ülkemiz adına üreten ellerin sahibi çok kıymetli hanım çiftçilerimiz, beyefendi çiftçilerimiz, öncelikli olarak 14 Mayıs Dünya Çiftçiler Günü'nü kutlamak istiyorum. Ürünleriniz bol bereketli olsun. Üretmek zorundayız. Memleketimizin kalkınması, vatandaşlarımızın karnının doyması adına özellikle gıda üretiminde dışa bağımlılığı sıfırlayacak şekilde milli bir seferberlik duygusuyla üretmek zorundayız. Bugün Küçük Ahmetler ve Hacı Ahmetler köylerimizin merasının açılışını da hep beraber yapıyoruz. Şu anda içinde bulunduğumuz meraya baktığımızda hayvanlar açısından gerçekten doyurucu, nitelikli yem ıslahı noktasında bir çalışma yürütüldü. Hayvan stokumuzun merada güvenli bir şekilde yaylımının yapılabilmesi açısından çevresinin tel örgüyle kapatıldığı, sulama ihtiyaçlarının giderildiği havuzların yapıldığını da hep beraber görüyoruz. Bu noktada köylerimize ve hayvancılıkla uğraşan mahallelerimizde vatandaşlarımıza da belli roller düşmekte. Çünkü kaynak buluruz, merayı ıslah ederiz ama bu meranın sürdürülebilirliği noktası buradan istifade eden çiftçilerimizin onun sürdürülebilirliği noktasında dikkatli, özenli kullanımı muhtarlıklarımız vasıtasıyla da deformasyona müsaade edilmeden korunmasıyla ancak olabilir. Cumanızı tebrik ediyorum. Allah'a emanet ediyorum. Saygılarımla, muhabbetlerimle efendim. O bayrak dur. Ertuğrul'un ocağında Uyandım diyor.
Bayrak.
Dur bakayım paşam. Sana söz verdim. Ver bunu sana vereyim mi dedim.
Ay.
Bak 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 bak. Dur bakalım. Dur bakalım.
23 Kasım 2022 tarihinde meydana gelen Düzce depreminde ağır hasar alarak kullanılmaz hale gelen 22 camiden biri olan ve yapımı tamamlanan ve hizmete giren 13. Cami olan İstilli Köyü Camii'nin açılış töreni Düzce Valisi Selçuk Aslan, Düzce Milletvekili Ercan Öztürk, protokol üyeleri ve çok sayıda vatandaşın katılımıyla gerçekleştirildi. Törende yapılan duaların ardından camide ilk cuma namazı kılındı. Düzce Valisi Selçuk Aslan depremin ardından yürütülen çalışmalarla yıkılan camilerin birer birer hizmete girmesinin hem manevi hem de toplumsal dayanışma açısından büyük önem taşıdığına dikkat çekti. İstilli Köyü sakinleri ise yeniden camilerine kavuşmanın mutluluğunu yaşarken emeği geçen herkese teşekkür etti. Düzce Valisi Selçuk Aslan diğer camilerin inşa ve onarım çalışmalarında sürdüğünü belirterek vatandaşların destekleriyle bu sürecin en kısa sürede tamamlanacağını ifade etti.
إنما يعمر مساجد الله.
23 Kasım 2022 tarihinde vilayetimizde bizi sarsan bir deprem yaşadık. Elhamdülillah enkazımız olmadı, can kaybımız olmadı. Ama ister istemez ibadethanelerimiz de olmak üzere 800'ün üzerinde yapımız ağır hasar almış idi. Düzce'yi tanıdığım, Düzce'ye inandığım ölçüde daha göreve başladığımızın ilk ayında tohum saç bitmezse toprak utansın diyerek Düzceli hemşerilerime olan inancımla şunu ilan ettik. 25 cami, hayırda yarışanlardanız. Düzceliler en başta hayırda yarışanlardan olmuştur her zaman. Bu inançta biz bu camilerimizi inşa ederiz diye yola çıktık. Bugün 13. camimizin açılışını yapıyoruz. Allah nasip etti, şu anda 19 camimiz tamamlanmış durumda. Kentimizin kimliği noktasında Düzce tarzı bir mimariyi de ibadethane noktasında Türkiye'ye kazandıracağımıza biz inanıyoruz. En büyük katkı, en büyük teşekkür hemşehrilerimize, sizlerin çok değerli katkılarıyla bu ibadethanelerimizi, medeniyetimize atılan imzalarımızı vücut buldurduk, inşa ettik, hayata geçirdik ve bugün bir bir her birinin kurdelesini kesiyoruz. Ya Allah, Bismillah, hayırlı uğurlu olsun.
Düzce'de sağlık alanındaki yatırımlara özel önem atfeden Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, hayırsever desteğiyle İl Sağlık Müdürlüğü araç envanterine kazandırılan mobil sağlık tarama aracının ilk test uygulamasına katıldı. Düzce İl Sağlık Müdürü Doktor Yasin Yılmaz, Düzceli hayırsever Seyit Emre Kılıç ve Beyaz Ay Derneği Genel Başkanı Lokman Ayvan'ın da katıldığı deneme buluşması Düzce Belediyesi Ertan Uçar Alzheimer Gündüz Bakım Evi'nde gerçekleştirildi. Merkezden hizmet alan vatandaş göz sağlığı ve skolyoz taramalarının yapıldığı aracın iç donanımını ise hayırsever Seyit Emre Kılıç üstlenerek örnek bir girişime vesile oldu. Aracı Düzce'de ilk, Türkiye'de örnek bir çalışma olarak niteleyen İl Sağlık Müdürü Doktor Yasin Yılmaz, Başkan Özlü ve beraberindeki heyete araç hakkında detaylı bilgi verdi. Aracın bir ambulans kadar donanımlı olduğunu ve her türlü sağlık taramalarını yapabilecek kapasitede olduğunu ifade eden Yılmaz, bugünden itibaren gezici sağlık taramalarına başlanacağını vurguladı.
Geldiniz.
Sayın Bakanım, arz ediyorum.
Sefa geldiniz. Nasılsınız efendim? İyi misiniz?
Hala mükemmel efendim.
Şeref verdiniz. Ne tip muayeneler yapıyoruz burada?
Her muayene yapabiliriz Sayın Bakanım. Her türlü aletimiz var. Ambulansın içerisinde bulunan her şey aracımızın içerisinde temin ediyoruz. İlaçtır vesairedir gerekli lojistik desteği de her türlü sağlıyoruz.
Ne yapacağım?
Abi çeneyi şuraya koyacaksın. Çeneyi koy.
Koy amcacığım böyle çeneni. Heh.
Evet.
Gözlüklerin var mı?
Gözlük bazen okurken kullanıyorum.
Hareket etme amcacığım.
2000 tane engelli ve yakını bir arada tutmak var ya, dünyanın en zor işi.
Her sene yapıyoruz.
Ha, hem de şikayetçi de yok. Herkes o kadar eğleniyor, o kadar mutlu ki.
Evet, her sene yapıyoruz.
Dedim helal olsun. Bu ulusal haber değeri olan bir şey ya.
Burasını aslında geçen yıl inşa ettik. Geçen sene hizmet aldık. Buraya devam eden yaşlılarımız son derece mutlular, son derece huzurlular. Hastalarımıza gündüz bakım evi olarak hizmet sunuyoruz. Şu anda iddia ediyoruz ki Düzce'deki bu merkez Türkiye'deki Alzheimer hastaları için en iyi merkezdir. Bu merkezin yapılmasında emeği geçen başta Sayın Ertan Uçar olmak üzere hayırsever iş insanı, yine hastalarımızın tedavisinde kullanacağımız bir cihazı Sağlık Bakanlığı'na hibe eden değerli kardeşimiz Seyit Bey'e teşekkür ediyorum.
Bugün Alzheimer merkezimizde yaşlılarımıza göz taraması ve skolyozla ilgili taramayla alakalı olarak geldik. Burada hep beraber buluştuk. Bu aracımızda hem okullarda hem de böyle mahallelerde aracımızı gezdirerek boy, kilo, kanser taraması, göz taraması ve skolyoz taraması yapıyoruz.
İl Sağlık Müdürümüz sayesinde çok küçük bir katkımız oldu. Daha büyüklerini yapmak isteriz. Allah imkan verirse, fırsat verirse. İnsana dokunan her şey güzel.
Şu bahçe, bu mekanın içerisi, dışarısı, sağlık görevlileri var, geriatri uzmanları var, sosyal hizmet uzmanları. Yani her şey dört dörtlük düşünülmüş. Bütün Türkiye'deki belediyelerimizin Sayın Bakanımıza örnek almasını çok isterim.
Allah sizden razı olsun.
Kaza Anadolu Otoyolu Düzce kesimi Beyköy mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre İstanbul'dan Ankara istikametine seyretmekte olan MÖ idaresindeki 14 KM 561 plakalı tır önünde seyreden LÇ idaresindeki 39 ACU 236 plakalı otomobile arkadan çarptı. Çarpışmanın etkisiyle otomobil yoldan çıkarak bariyerlere çarptı. Aynı istikamette gitmekte olan NM idaresindeki 41 AVN 274 plakalı otomobilde tıra arkadan çarptı. Çarpışmanın etkisiyle otomobillerde bulunan 4 kişi yaralandı. Yoldan geçen diğer sürücülerin 112 acil çağrı merkezine kazayı bildirmesi üzerine olay yerine sağlık ve otoyol jandarma ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri yaralılara olay yerinde ilk müdahalesini yaparak ambulanslarla Atatürk Devlet Hastanesi ve Düzce Üniversitesi Hastanesi'ne sevk ettiler. Hastanelerde müşahede altına alınan yaralıların sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Otoyol jandarma ekipleri kaza yerinde geniş güvenlik önlemi alırken otoyolda seyreden meraklı sürücülerin trafiği tehlikeye sokmaması için uyarılarda bulundular.
Endokrinoloji ve metabolizma hastalıkları uzmanı Doçent Doktor Hakan Döğer, son günlerde kamuoyunda zayıflama iğnesi olarak anılan ilaçların aslında obezite ve diyabet tedavisinde kullanılan ilaçlar olduğunu söyledi. Obezitenin bir yağ doku fazlalığı hastalığı olduğunu hatırlatan Doçent Doktor Döğer, vücut kitle endeksi 30'un üzerinde olan kişilere obeziteli bireyler diyoruz diye konuştu.
Zayıflama iğnelerinin bir örneği burada. <clears throat> Aynı insülin enjeksiyon kalemleri gibi kapağı var. Ucuna iğne ucu takılarak uygulanıyor. Dozu hekimin belirlediği dozda ayarlanarak karından ya da koldan uygulama şeklinde haftada bir gün yapılıyor. Uygulama saati çok önemli değil. Sadece hep aynı günler uygulanmalı. Perşembe başlanmışsa perşembeden perşembeye gibi. Bu şekilde kullanımı tamamlandıktan sonra iğne ucunu çıkarıp kapağını kapatıp buzdolabının kapağında bekletmek lazım. Ben kısaca ilk önce obeziteden bahsetmek istiyorum. Obezite bir yağ doku fazlalığı hastalığı ve vücut kitle indeksi 30'un üzerindeki olan kişilere obeziteli bireyler diyoruz. Obezite tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de oldukça sık görülüyor. Hatta ülkemiz bu konuda en sık görülen ülkeler arasında. Son günlerde oldukça sık duyuluyor bu zayıflama iğneleri. Aslında bunlar birer obezite ilacı ve diyabet ilacı. Bu ilaçlar normalde bağırsaklarımızda üretilen bazı hormonların etki süresi uzatılarak üretilmiş ilaçlar. Bu ilaçlar beynimizdeki iştah merkezini kapatıyor, mide boşalmamızı geciktiriyor ve bu sayede kişiye tokluk hissi veriyor. Temelinde yatan etki mekanizması bu. Bu ilaçları kimler kullanmalı? Bu ilaçları mutlaka doktor tavsiyesi ve gözetiminde kullanmalı hastalarımız. Ve Bu ilaçları kullanırken diyete ve egzersize mutlak surette devam edilmeli. Diyet ve egzersize rağmen kilo kontrolü sağlayamayan kişilerde ve vücut kitle indeksi 30'un üzerindeyse veya vücut kitle indeksi 27'nin üzerinde olup eşlik eden diyabet, hipertansiyon, kolesterol yüksekliği, uyku apnesi ya da karaciğer yağlanması gibi durumlarda da bu ilaç kullanılabilir. Kimler kullanmamalı? Bu ilaçları gebeler ve emzirenler mutlak surette kullanmamalı. Bunun dışında bu ilaçlara bağlı alerjik reaksiyon gelişenler, geçmişinde pankreas iltihabı olanlar, yine çok nadir görülen bir tiroid kanseri alt tipi var, medüller tiroid kanseri diye, bu hastalığı olanlar kullanmamalı. Bu ilaçların günlük ya da haftalık kullanılan formları ülkemizde de mevcut. Bunlar iğne şeklinde kullanılıyorlar. Kullanırken kişilerin diyete ve egzersize devam etmesi gerekiyor. Proteinden zengin beslenmeliler çünkü bir miktar yağ doku azalmasıyla beraber kas dokuda da azalma görülebiliyor. Onun dışında lifli gıdalardan zengin, basit karbonhidrat dediğimiz gıdalardan da uzak beslenme tarzı benimsenmeli. Bu ilaçların kullanımını sınırlandıran bir başka faktör de maliyeti. Sadece Türkiye'de değil tüm dünyada bu ilaçları kullanmayı hak eden, bu ilaçları kullandığında fayda görecek insanların birçoğu aslında bu ilaca ulaşamıyor. Bu ilacı kullanması uygun olan kişilerin sadece %1'i bu ilacı kullanıyor. Umarım ilerleyen yıllarda maliyetinde de bir azalmaya gidilir. Bu ilaçlara bağlı yan etkiler özellikle mide-bağırsak sistemi ile alakalı olup reflü, bulantı, kusma, hazımsızlık, şişkinlik, kabızlık, ishal gibi yan etkiler genellikle ilk başlarda ve tolere edilebilir düzeyde oluyor. Bunun dışında halsizlik, baş ağrısı, çarpıntı gibi daha nadir görülen şikayetler de söz konusu.
Düzce Belediyesi vatandaşlardan gelen talepleri de göz önünde bulundurarak mezarlıklarda bakım çalışmalarını sürdürüyor. Park ve Bahçeler Müdürlüğü tarafından oluşturulan ekipler mezarlık alanında mevsim şartlarına bağlı olarak hızla büyüyen yabani otları biçiyor. Yapılan çalışmalarla mezarlıklarda görsel düzen sağlanırken vatandaşların kabir ziyaretlerini daha rahat gerçekleştirebilmesi de sağlanıyor. Ot biçme çalışmaları belirlenen program çerçevesinde 63 mahalledeki toplam 78 mezarlıkta titizlikle devam ediyor.
Olay Zonguldak'ın Ereğli ilçesi Elmatepe Mahallesi 2 nolu Esentepe sokakta meydana geldi. 2018 yılında yapılan 5 katlı Anıl Apartmanı'nın istinat duvarı geçen yıl Kasım ayında yıkıldı. Yolda da çukur oluştu. 2018 yılında binanın zemin katını satın alan ve apartman yöneticisi olan Mustafa Duman, 2020 yılında duvarın şişmeye başlaması üzerine müteahhit firma yetkililerine durumu bildirdiğini ancak bir sonuç alamadığını belirtti. Mustafa Duman, yamulmaya başladıktan 4 sene sonrasında duvarın 2024 yılı Kasım ayında sabah saatlerinde çöktüğünü söyledi. Müteahhitin duvarı yaptırması gerektiğini belirten bilirkişi raporunda dosyaya konulduğunu söyleyerek yaşadıkları soruna çözüm bulunmasını istedi.
Hiç taşların arasında harç bile yok ya, baksana. Dedim bunlar nasıl bir adammış bu dedi ya. Bırak en son beni şey yapacak. Hiç gider şey tahliye borusu koymamış bir de. Balkonu da temizleyemiyorum sırf bunun şeyini. Yağmur yağdığında ne var ne yok. Abi de bizi tehdit ediyor. Abi az bir işim var. 10-15 dakika sonra beni arayabilir. Ben seni arayayım abi, olur mu? İlk baştan evi aldığımızda duvar bel vermeye başladı, şişmeye başladı. Müteahhitin kendisine dedik ki ben dedi binayı sattım dedi daireleri. Benden işiniz yok dedi. Ama yasalara göre, müteahhit yasalarına göre, imar yasalarına göre tam 15 yıl sorumlu olduğunu biz öğrendik. Benden işiniz yok dedi. Ondan sonra belediyeyi çağırdık. Belediye kendisini kusurlu buldu. Önce yazı gönderdi ona, resmi yazı. Aynen bu benim elimdeki resmi yazılar gibi yazı gönderdi. Yine kulak asmadı. Kanundan, cezadan, mahkemeden bu adam korkmuyor. Sonra benimle dedi işiniz yok dedi. Yazı kendisine ulaşınca yine yapmadı bunu, dinlemedi. Daha sonra da 1-2 ay sonra da duvar patladı. Biz gittik mahkemeye müracaat ettik. Mahkeme geldi, bilirkişi geldi. Efendime söyleyeyim, bilirkişi müteahhiti kusurlu buldu. Şu gördüğün duvar sadece taş duvar örmüş. Siz de görüyorsunuz zaten. Taş duvar örmüş. Hiç arasında harç yok. Çimento yok. Hiçbir şey yok. Önden sadece dışına sıvı harcı atmış. Görüldüğü gibi böyle. Başka da bir şey yok yani. Bu dairede çocuklar var. İki tane inci tanesi gibi yavrular var.
Üst katta komşumun çocukları var. Çocuklar burada park yeri olmayınca ne yapacak? Gelecek apartmanın boşluğunda oynuyor burada. Burada bu duvar emniyetli olmadığı zaman çocuklardan birisi olsaydı ne olacaktı?
Seben İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü, Seben Halk Eğitim Merkezi, Bolu Arı Yetiştiricileri Birliği ve Seben İzzet Baysal Meslek Yüksekokulu İşbirliği'nde düzenlenen arıcılık kursu Bolu'nun dört bir yanından gelen kursiyerleri ağırlıyor. Kurs programı 28 Mayıs'a kadar devam edecek. Teorik ve pratik eğitimlerin bir arada sunulduğu kurs kapsamında arıcılık sektörüne ilgi duyan vatandaşlara alanında uzman eğitmenler tarafından kapsamlı bilgiler veriliyor. Kurs sürecinde kursiyerlere arıcılık malzemeleri ve bal arısı ırkları, koloni düzeni, mevsimsel bakım ve kışlatma yöntemleri, bal ve diğer arı ürünlerinin üretimi, ana arı yetiştiriciliği, ballı bitkiler, gezginci arıcılık ve arı sağlığı gibi konularda eğitimler sunuluyor. Katılımcılar aldıkları teorik bilginin yanı sıra uygulamalı eğitimlerle de sahada deneyim kazanma imkanı buluyor. Kursun amacı ilçede arıcılık potansiyelini arttırmak ve sektöre donanımlı arı üreticileri kazandırmak. Akyazı Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde Sakarya Emniyet Müdürlüğü ekiplerince uyuşturucu madde ticareti ve kullanımının önlenmesi yönelik çalışma yürütüldü. Çalışmalar kapsamında uyuşturucu veya uyarıcı madde imal ve ticareti suçundan hakkında 18 yıl 9 ay kesinleşmiş hapis cezası bulunan EŞ isimli şahsın yakalanmamak için sahte kimlik ve pasaport temin ettiği, başına peruk taktığı ve aile süsü vermek amacıyla iki kişiyle birlikte silahlı şekilde İstanbul'dan Sakarya'ya geleceği bilgisine ulaşıldı. EŞ yanında bulunan OB ve SŞ ile birlikte yakalandı. Şüphelilerin içinde bulunduğu araçta ve üzerlerinde yapılan aramalarda 46 gram afyon sakızı maddesi, üzerinde EŞ isimli şüphelinin fotoğrafının olduğu AA adına düzenlenmiş sahte kimlik ve sahte pasaport, peruk, ruhsatsız tabanca, 17 fişek ve 44.445 TL uyuşturucu madde ticaretinde kullanıldığı değerlendirilen para ele geçirildi. Ayrıca EŞ'nin 13 Mayıs 2024 ve 9 Mart 2025 tarihlerinde İstanbul'dan organize ettiği iki farklı uyuşturucu sevkiyatında toplam 869 gram metamfetaminin Sakarya'ya gönderildiği olaylarının da şüphelisi olduğu tespit edildi. Bu olayla ilgili olarak daha önce 3 şahsın tutuklandığı belirtildi. Sakarya'nın Erenler ilçesi, Küpçüler Mahallesi, 3003. sokaktaki 4 katlı binanın teras katında yangın çıktı. Henüz bilinmeyen sebeple çıkan yangın kısa sürede büyüyünce binadakiler ve mahalleli durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. Kısa sürede bölgeye sevk edilen Sakarya Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri yangına müdahale edip yoğun mücadelenin ardından çevredeki binalara sıçramadan yangını kontrol altına alıp söndürdü. Yangında can kaybı ya da yaralanma yaşanmazken binanın teras bölümünde zarar meydana geldi. Yangınla ilgili olarak inceleme devam ediyor.
Küpçüler Mahallesi'nde Sakarya Caddesi üzerinde çatıda yangın. Aramış abi. Çatıda mangal yapıyorlar ya ara sıra. Burada Suriyeliler kalıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en sonunda çatıyı tutuşturdular yani. Olacağı oydu.
Olay 15 Mayıs Perşembe günü Sakarya'nın Adapazarı ilçesi Kaya Parselleri, Gazeller taksi dolmuş hattında çalışan bir dolmuşta meydana geldi. Bir yakınını ziyaret etmek için yola çıkan Nuran D, bir sitenin önünde inmek isterken aracın hareket etmesiyle birlikte dengesini kaybederek başını ve burnunu taksi dolmuşun kapısına çarptı. Yere düşen kadın çevredekilerin yardımıyla yerden kaldırıldı. Olay yerine gelen sağlık ekiplerince Sakarya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılan Nuran D'nin beyin sarsıntısı geçirdiği, burnunda ise kırık olduğu tespit edildi. Yüzünde morluklar ve şişlikler bulunan Nuran D bir süre gözetim altında tutulduktan sonra burnundaki kırık için ameliyat olacağı öğrenildi. Yaşanan korku dolu anlar ise sitenin güvenlik kameralarına saniye saniye yansıdı. Sakarya'nın Hendek ilçesinde bulunan evine gelen Ersin Yalçın isimli vatandaş evinin penceresinin üzerinde boyutlarıyla dikkat çeken bir kelebek buldu. Kanat açıklığı yaklaşık 16 santimetreye ulaşan kelebek hakkında araştırma yapan Yalçın, dünyanın en güzel kelebek türleri arasında gösterilen tavus kelebeği olduğunu öğrendi.
Desenleri bulunuyor üzerinde. Tavus kelebeği diye geçer. Araştırmamıza göre bu şekilde. Çok güzel, çok nadir bir kelebek türü. Biz de ilk defa böyle bir şey rastladığımız için şaşırdık. Ve sizlerle paylaşmak istedik. Hendek'teyiz. 2 gündür evimizin penceresinde bir kelebek türünü rastladık. Bu internette araştırdığımız zaman tavus kelebeği olduğunu gördük. Yaklaşık kanat açıklığı 15-16 santim kadar var. Nadir görülen dünyadaki türlerden biriymiş. Çok güzel kanat desenleri var. Üzerinde baykuş gözüne benzeyen, aynı zamanda dalgalı desenleri ve tüylü olduğunu fark ettik. Çok nadir ve çok güzel bir kelebek türü. Ben ilk defa gördüm bu şekilde. Sizlerle de paylaşmak istedim.